Mini, Mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, Mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle. Büyümek.
Mutlucum, tuzlu alabilir misin?
Tabii anne. Of ya, benim boyum niye bu kadar kısa ki?
Çünkü daha yaşın küçük akıllım.
Merak etme Mutlucum. Zamanla senin de boyun uzayacak. Belki bir basketbolcu kadar uzun olacaksın.
O zaman ablamdan bile uzun boylu olurum. En yükseğe bile ben sıçrarım.
Kolay gelsin kızım. Aferin oğluma. Ama ne yapıyorsun Mutlu?
Dur baba, zıplayarak daha hızlı büyümeye çalışıyorum.
<laughs> Peki zıpla bakalım.
<laughs> Mutlucum, iyi beslenerek büyürsün, zıplayarak değil. Gel hadi masaya.
Hayatım, ekmeğimiz azmış. Ne yapacağız şimdi?
Ben hallederim.
Oh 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 oh, kocaman oldu. Bunu 2 gün yeriz artık. <laughs>
Ben de böyle büyüyeceğim işte.
Zamanla Mutlucum, zamanla.
Şimdi boyum bu kadar. Bakalım ne kadar zamanda büyüyeceğim.
Hey!
Hey!
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Mini ile Mani'ye odamı gösterecektim ya.
Gezin bakalım.
İşte burası da Mutlu'nun odası.
Çok güzel.
Ama senin odandan biraz daha küçük.
Mutlu nerede acaba?
Buradayım abla. O kadar küçüğüm ki beni göremiyorsunuz bile. Tıpkı odam gibi.
Öyle deme. Oraya saklandığın için görmedik seni.
Saklanmıyordum ki. Boyumu ölçüyordum. 10 dakika arayla ölçtüm. Hep aynı boydayım. Hani zamanla büyüyecektim?
Yaşının büyümesi gerekir. Öyle bir anda büyümez ki insan. Bak daha boyun neredeydi? Şimdi ise ne kadar olmuşsun.
Aa, bu hayvan nedir? Baksana Mini, upuzun boynu var.
O bir zürafa. Karada yaşayan en uzun hayvan.
Neden bu kadar uzun?
Çünkü zürafalar ağaçların en üstündeki yaprakları yerler. Bunun için de uzun bir boy gerekir akıllım.
Vay! Dünyamızdaki en büyük hayvan zürafa demek.
Keşke ben de zürafalar gibi uzun olsam.
Daha büyüğü de var. Balinalar, ama onlar okyanuslarda yaşarlar.
Balina mı?
Balina mı?
Evet, balinalar kocamandır. Nasıl anlatayım bilmem ki. Ha, aklıma müthiş bir fikir geldi.
Neşe, ne soracaktın bize?
Babacığım, bugün gidip bir balina alabilir miyiz?
Balina mı?
Evet, evet, mesela bir balina. Onu şişme bir havuza koyarız. Böylece rahatlıkla balinaları anlatabilirim.
Sence balinayı ne kadar büyük bir şişme havuza sığdırabiliriz Neşe? <laughs>
Sanırım o kadar büyük bir havuz bahçemize sığmaz.
Neden bir balina resmi çizmiyorsun?
Bu harika bir fikir. Odamdaki kağıtlara çizer, oradan anlatabilirsin.
Yaşasın, hemen gidip çizmeye başlıyorum. Şimdi kocaman bir balina çizeceğim. Masmavi bir okyanusta yüzsün.
Dünyada en büyük odur, okyanustur onun evi. Kendi kadar dalga yapar, balinadır onun ismi. Kendisi dev gibi, yemeği mini mini. Nefes alır insan gibi, balinadır onun ismi. Şarkı söyler denizlere, tüm denizler onun evi. Kalbi büyük ağaç gibi, balinadır onun ismi. Balinadır onun ismi.
Harika bir balina yaptım. Mini ve Bunny çok sevinecek. Bakın size bir balina resmi yaptım. Tabii burada çok küçük görünüyor ama aslında kocaman.
Vay, gerçekten de kocaman. Demek kumandayı da o yüzden istemiş.
Yok, kumanda ile çizmedim, kalemle çizdim. Ne? Ne oldu? Arkanda ne var ki? Mutlu ama sen?
Kocaman olmuşum değil mi abla?
Hem de kocaman. Zıplayarak mı büyüdün böyle?
Hani sabah Mani ekmeği kumandada bir düğmeyi çevirip büyütmüştü ya.
Aa, demek o yüzden benden kumandayı istedin.
Tabii bunun için istedim. Sabah yaptığın gibi önce kumandayı kendime doğru tuttum, düğmeyi çevirdim ve kocaman oldum işte. Artık tüm raflara yetişir boyum.
Peki ama eve nasıl gireceksin?
Aa, değil mi? Ben onu hiç düşünmedim.
Ama abla, ben şimdi bu kapıdan nasıl geçeceğim?
Bence bu halinle yatağına da sığmazsın.
Buldum. Kapıyı da büyütürüm. Nerede kumanda? Nerede ama? Kumanda nerede? Galiba düşürdüm. O kadar küçüktü ki tutamadım sanırım.
Eyvah! Kumanda olmadan seni normal boyuna nasıl döndürürüz?
Hemen arayıp bulmalıyız o zaman.
Mutlu?
Merhaba baba.
Hayatım bir baksana.
Ne oldu hayatım?
Bak, bak çocuklarımız ne kadar hızlı büyüyor.
Ne? Mutlu? Aa. Senin boyun yaşına göre çok iyiydi Mutlucum. Niye böyle bir şey yaptın ki?
Sadece raflara yetişmek istemiştim anne.
Ah oğlum, yaşın büyüyüp boyun uzadığında bugünleri özlersin sonra. Şimdi istesem seni kucağıma bile alamam ki.
Of, böyle kalamam. Ne olur eski halime döneyim.
Dur bakalım, şimdi çocuklar kumandayı bulurlar.
Acaba Mutlu kumandayı nerede düşürdü?
Ağaç evin oraya baktım ama bulamadım.
Ben de garaja ve karavanın oraya baktım. Ama yok. Nasıl bulacağız peki?
Durun, benim bir fikrim var. Yumak, kumandayı bul. Hadi Yumak, koş.
Bence onun dilinde sormalıyız.
Onun dilinde mi? Bunu nasıl yapacağız?
Hav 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 hav.
İşte şimdi anladı.
Hah, işte burada.
Canım, bence Mani düzelseydi.
Merak etme hayatım, oğlumun boyunu ben bilirim. Sanırım diğer tarafa çevirmeliyim.
Baba lütfen artık beni normal boyuma getir. Normali en güzeli.